Bir pazartesi gününden günaydın. Bugün 8 Kasım Pazartesi. Haftanın ilk günü. Güzel bir hafta olsun. <laughs> Şimdi okula geçiyorum. Şimdi okula geçeceğim, sobayı yakacağım ve çocukların gelmesini bekleyeceğim. Aa, kim yaktı onları?
Ben.
Sobamız şu an çok güzel yanıyor.
Yürü beni bakalım.
Evet, duman çıkıyor.
Evet.
Çünkü ağzını tam kapatamamışız. Şunu alabilir miyim yerden? Teşekkür ederim. Şimdi kapatalım ağzını.
Bir şey orada.
Odun kalmış. Şimdi onu kapatacağım. Çocukları gönderdim. Ben de eve geçeceğim birazdan. Montlayım çünkü soba söndü. Yani anlayamadım çünkü çok güzel yanıyordu sabah. Ama birkaç saat yandı ve soba bir anda söndü. Ben de çok uğraşmadım. Hava zaten güzel, güneşli. O sebeple çok ilgilenemedim. Dışarısı da gayet güzel ama ben genel olarak çok üşüyorum zaten. Yani yazın Adana'da bile <laughs> üşüyen ben. Kışın siz düşünün zaten. Çocuklar hiç üşümüyorlar. Öyle söylüyorlar, öğretmenim sıcaklar. Ben üşüyorum. Sanırım kan değerlerimde bir sıkıntı var. Bilmiyorum. Her neyse. Soba niye söndü gerçekten anlayamadım. Çünkü artık kömür yakmaya ağırlık verdim. Evde de öyle. Kendimde böyle hesaplamalar yapıyorum falan. Kömürü çok dolduruyorum artık. Odunu çok az koyuyorum ve sonrasında hiç odun atmıyorum. Hesaplarıma göre tam 7 saat çok güzel yanıyor ve hiçbir şey atmadan. Yani böyle okuldan geldikten sonra yakıyorum ve akşam yatana kadar hiçbir şekilde sobaya bir daha dokunmuyorum. Bir şey atmıyorum. Hani kömür akşama kadar, uyuyana kadar çok güzel idare ediyor. Bugün de aynı şekilde olur diye hesaplamışım. Yani saat böyle 8'de yakarsam okul bitene kadar hiç sönmez diye düşünmüştüm. Ama hiç anlayamadım, soba neden yanmadı gerçekten bilmiyorum. Yarın bir daha deneyeceğim. Havasız mı kaldı? Hani hava mı alamadı? Çok odun da koymadı. Hani kömürü çok koydum ama sanırım doldururken mi acaba hani güzel dolduramadım, emin değilim. Bakalım bir yarın tekrar deneyeceğim. Böyle biraz odun konusunda <laughs> korkuyorum sanırım bitecek diye. Çünkü geçen sene kışın ortasında odunlarım bitti. Çok odun kullanmışım geçen sene. Okul çok olmadığı halde yani bitti. Şimdi diyorum okulda tüm gün, kışa bu odun bize yetmez yani. O sebeple kömüre daha çok ağırlık vereceğim bu sene. Tabii şu an evde de akşamları atmıyorum ama hava şu an çok soğuk olmadığı için kış geldiğinde o idare etmez yani 7 saat falan. Hadi böyle bayağı gürül gürül yanması gerekiyor ki iyice ısınayım. Bilmiyorum ya, bakın canım sıkıldı. Niye bu soba hani yanmadı tam? Bugün kafam onda yani. Çünkü evde çok güzel yakıyorum. Çok güzel gidiyor. Okulda yanmayınca bir Üzüldüm ama yarın tekrar deneyeceğim. Çocuklarla da bugün böyle bir etkinlik yaptık. Eş anlamlı kelimeler etkinliği. Daha çocuklar şöyle bitirdi. İşte üstünde eş anlamlısın, içine eş anlamlısın falan yazıyorlar. Görünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Böyle hepsi yaptı. Bitiremeyenler var. Öğle arasından geldikten sonra onları tamamlayacağız. Sonrasında böyle oyun falan oynayacağız. Bunlarla ilgili çocuklar birbirlerine soracaklar, soru cevap yapacaklar. Böyle ben artık geçeyim. Gerçekten çok konuştum galiba. Yani bir sobayı bu kadar uzun anlattıysam <laughs> niye bu kadar uzun anlattım bilmiyorum ama demek ki içimde bayağı kalmış yani sönmesine bilmiyorum, anlam veremedim. Bir de babamlar geldiğinde çok fazla kömür atıyordu. Ben de yanmaz o kadar kömür, işte havasız kalacak demiştim. Babam bir anda yaktı, çok az odunla sobayı yakınca ondan öğrendim. Ben de artık öyle yakıyorum ama bugün söndü. İyice şaşkınım. Geçeyim artık bence. Havanın güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bugün hava. Evdeki sobayı da söndürdüm. Bugün ne oluyor bilmiyorum. Gerçekten sobalar yanmıyor bugün. Ama hatamı buldum. Bence okuldaki sobanın sönme sebebi arka kısmında bunun bir açıklık var. Yani o açık değilse soba iyi yanmıyor zaten. Sanırım orası kapalıydı. Bugün bu evdeki sobanın sönme sebebi ise ben hiç uğraşmayayım diye o kadar çok kömür doldurdum ki ama bugün abarttım. Gerçekten çok abarttım. Sanırım sobayı boğdum. O yüzden yanmıyor. Ama işte bir sürü çırpı getirdim dışarıdan şimdi. Umarım yanacak. Hadi bakalım bir deneyelim. Zafer, ellerini kim kına yaktı?
Anne.
Annen mi yaktı?
Evet.
Sen kınayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Bakayım şöyle. Aa. Aa. Çok yakışmış. Çağdaşla durmadan, yılmadan koş. Nereye çıktık çocuklar?
Yürüyüşe.
Biz biraz yürüyelim. <laughs> İlimden, fenden hiç şaşmayız. Hem çalışkan hem mutluyuz Cumhuriyet. Evet, ne var orada Zafer? Hem çalışkan hem mutluyuz Cumhuriyet.
Öğretmenim var. Öğretmenim.
Manzarasına bakalım. Ben de koşuyorum. Çok yaklaşmayın, düşersiniz.
Oradaki adaların o taraftaki.
Yaklaşmayın. Aa, çok güzel bu duruyor.
İşte evlerim Erdemleri.
Sizi biz evinize bıraktık.
Benim burası değil bizim. Benim.
Şurası. Sizin eviniz burası değil mi? Şu aşağısı.
Bu buradaki adaları.
Tamam, sizin eviniz, adaların evi şurası, sizin eviniz de şurası. Yakın işte.
Evet. Ada artık sen evine çıkıyoruz.
Tamam, çok yaklaşmayın siz yine de. Ben korkuyorum, düşeceksiniz.
Yürümeye çıkıyoruz. Benim düşmeyeceğim ben.
Lütfen biraz geri çıkın.
İşte niye ki?
Yolun çok kenarından yürümeyin, ortasından yürüyelim, tamam mı? Hadi bize bir şarkı daha söyleyin bakalım. Ne söyleyeceksiniz? Evet, yükseklere çıktık ve ilerliyoruz kızlarla. <laughs> Sen önden geçeceksin. Tamam, ben seni çekmeyeceğim. Gel.
Zaten ben öğretmen onu çekmek istiyorum. Mesela şey ben
Yo, sesini ekleyeceğim şu anda.
sesimiz gider mi?
Evet, şu an senin sesin de geliyor. <laughs> Hop.
Dikkat edin yine.
Köyün aşağısında Görkem'in evini biliyor musun Mizgin? O tarafa gittik. O kadar güzel ki o çayırlar, aşağısı ağaçlar ne kadar güzel duruyordu.
Şey, hocam şey olmuş ya böyle.
Ben bu yolda videom var. Geçen sene çekilmişti.
Evet ben gördüm, çok güzel çıkmış.
Dediğim yol buydu. Oturmuştuk ya geçen sizin orada. Burayı kastediyordum. Aa, bayağı yükseğe çıktık. Bak biz geçen sene babamlarla şu köşeye gelmiştik. Buraya geldik, ötesine geçmedik. Bu kadar.
En aşağıda da dere var zaten. Büyük bir büyük dere. Hiç oraya gittiniz mi?
Köyün girişindeki dereden mi bahsediyorsun?
Hayır. Başka bir dere bu.
Ha, ben oraya hiç gitmedim.
Buradan gözüküyor işte. O seslerin geldiği yer işte.
Adam o kadar parçalamış hocam. Adam yine hayata tutunmuş yani.
Ay.
O adamın başına neler gelir. Adam hala çok.
Aslında köyde yaşamak güzel ama şartları zor biraz.
Şartlarına alışmak lazım.
Evet. Mesela odun ateşinde kömür atıp yaktığımız
Evet, şurayı almam lazım.
ilaçlar güzel çıkıyor.
İşte böyle yollardan geçiyoruz.
Fotoğrafta ayrı bir şey. Canlı görmek apayrı.
<laughs> Büşra, herkes buraya toplayacaksın.
Evet.
<laughs> Her videoyu açtığımda canlı görmek bambaşka diyorsun. <laughs> Şimdi birazcık Büşra'dan bahsedeceğim. Büşra İstanbullu gelin.
Evet.
<laughs> Geçen yıl gelin aldılar Büşra'yı, karşı komşumun gelini. Hiç köy hayatını görmemiş zaten. Bir de buraya gelene kadar, yani gelin olup gelene kadar buranın böyle bir köy olduğunu da bilmiyormuş. Nasıl bir yer hayal ediyordun?
Bilmiyorum. Bambaşka bir şey hayal ediyordum ama çok güzel bir şeyle karşılaştım.
Nasıl hayal ediyordun?
Ya kasaba gibi bir yer hayal ediyordum. Böyle dağ falan.
Bakkalı olan, sağlık ocağı olan.
Evet. Yani bakkaldır, sağlık ocağıdır, marketidir. Ondan sonra ne bileyim. Hani araba bile doğru düzgün gelmiyor. <laughs> O şekil.
<laughs> Uzun yoldan gelirken bana anlatıyordun ya. Nereye getirdin beni, onu bir anlatsana.
He, eşime söylüyorum. Hadi gelmedik mi yeter yeter gelmedik mi falan. En son dedi ki bırak beni, beni dağ başına getirin. <laughs> Ama gerçekten en sonunda dedim ki nereye getirdin beni, dağ başına mı getirdin, indir beni falan söylüyorum.
<laughs> Gerçekten de.
Ama gerçekten güzelmiş.
Şimdi ayrılmak istemiyorsun.
Yani iyi olmuş. Maalesef üzülerek.
Evet ama geri geleceksin. Doğum yapacaksın, o yüzden sonra geri geleceksin.
İnşallah. İnşallah.
Ya Büşra de böyle hani hiç hayvanlarla korkuyor muydun hayvanlardan Büşra?
Korkuyordum.
Köpekten de korkuyordun değil mi?
<laughs> Yani ben köpeğin hiç yanına yaklaşamazdım. Hiç.
Şimdi ineklerden süt sağıyorsun. Köpeklerle arkadaş oldun, görüyorum, oynuyorsunuz.
Evet. İçinde oldukça alışıyorum.
Evet. Köpek korkumu bir ben yenemedim. İnşallah ben de bu köyde yenerim.
İnşallah hocam.
Umarım. <laughs> Neyse biz geçelim artık. Eve geldim. <laughs> Şimdi sobayı dolduruyorum. Eve geçeceğim. Kızlar yürüdükten sonra işte şurada oturuyorlar zaten. Evlerine geçtik. Çay içtik beraber. Şimdi de artık eve geçip birkaç işim var, onları halledeceğim. Bugün temizlik günü. Yani daha doğrusu şu bir saat diyeyim, öğle arasına girdik. Velileri çağırdım. Bir saat hemen toparlayalım, temizleyelim dedim. Çünkü bayağı böyle dağıldık ve kirlendi yani sınıfımız. Temizlenmesi gerek. Hani içim daralıyor böyle sınıfı dağınık görünce ve kirli görünce. Şu duvarı da gördükçe çok üzülüyorum gerçekten. Ne kadar kötü duruyor, bakar mısınız ya? Hani lojmanın hali daha kötü. Böyle bütün şu duvarların hepsi dökülmüş durumda. İşte sanırım su alıyor bu. O yüzden bayağı böyle sıvanması, tekrardan yapılması lazım. Hani su çekiyor çünkü burası hani çok böyle yerle dip dibe mi diyeyim? Hani bir yükseklik yok. Yağmur yağdığı an duvara vuruyor ve burası böyle oluyor. O yüzden buranın bir yapılması gerçekten şart. Ve burası yapılmadıkça da bir sınıf bir türlü temizlenmiyor. Hani sürekli böyle buralara dökülüyor kirleri. Poşet koyuyordum ama poşet koyunca da hani çocuklar üstüne basıyor. Çünkü sayılar burada. Sayılara bakmak için üstüne basıyorlar vesaire. O da çok bir çözüm değil. Yani Umarım bir an önce şu duvar yapılır. Evet, sınıfımızı temizledik. Okulumuzu da bitirdik. Öğle arasında hallettik. Gerçekten 3-4 kişiydik zaten böyle. Birimiz süpürdü, birimiz kitaplığı düzenledi, masalar silindi. Minderleri de yıkayalım dediler. Minderleri de götürdüler. Minderler de yıkanacak. Ayakkabılarını da çocukların götürdük. Onlar da ayakkabılarını yıkayacaklar. Böyle temiz, düzen, tertip gibisi yok gerçekten. Şu an bakınca böyle içim açılıyor gerçekten. Tertemiz oldu. Çok mutluyum. 3 tane kova dolduracağım. <laughs> Bugün cuma, cuma, cumartesi, pazar. 3 günlük doldurup eve bırakacağım. Çünkü sonra evdeyken evden çıkıp doldurmayı biraz üşeniyorum. O yüzden şimdi dolduracağım. Aynı zamanda bugün okul temizlendi, bir de ev temizliği var. Şimdi eve geçeceğim. Biraz dinlenip evi temizleyeceğim. Böyle bayağı yoğun geçecek. Bu arada test tarihim de netleşti. 24 Kasım'da test savunmam olacak. Tam da Öğretmenler Günü'nde. Böyle onun için de hazırlık yapmam gerekecek tabii. Bu hafta yine yani şu 3 gün yoğun bir 3 gün beni bekliyor. Çünkü evde yapılacak çok fazla şey var. Ev toplanacak, temizlenecek, düzenlenecek. Tertibi hiç bitmiyor gerçekten ya evin. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Hep bir şeyler çıkıyor, koliler çıkıyor. Sürekli kolileri ayarlamaya çalışıyorum. Okula götürüyorum. Fazla olan kolileri Milli Eğitim'e gönderdim bugün. Çok fazla eşya vardı fazla. Hani başka okullara gönderdim onlar yararlansın diye. Böyle. <laughs> Artık herhalde yavaş yavaş düzenim oturacak. Çünkü evdeki birçok koliyi artık kaldırdım. Çocuklar da şimdi servis bekliyor. Servis gelecek. O yüzden çantalarını böyle bırakmışlar. Böyle artık ben sobamı doldurup eve geçeyim. Şu anki durumum bu şekilde. Böyle uzandım. Hemen şu videoyu editleyip uyuyacağım. Çünkü hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Bugün tüm gün temizlik yaptım ve o kadar zor sundum ki yaparken. Hem temizlik yaptım hem de bir tane zehir var. Böyle işte ev ilaçladım yani öyle söyleyeyim. Çünkü evden çıyan falan çıkıyordu. İşte garip garip böcekler çıkıyor. Ben de o yüzden tüm evi, hatta <laughs> duvarlara kadar, çünkü kapıların arası, duvarlar, her yer, yani her yere böyle tek tek o ilacı sıktım. Ama o kadar çok zamanım aldı ki hem evi temizlemek hem toparlamak. Hani hem buzdolabını toparlamak, her şeyi yaptım bugün yapılabilecek. Makineye çamaşır attım zaten, şu an çarşaflar falan hepsi de yıkandı. Böyle sobanın hemen yanına koydum. Şu an kuruyor. Yani düşün, yeni çarşaf sermeye erindim. Sadece şu yatağa oturup böyle biraz takılmak istedim. Niye kendimi bu kadar yordum bilmiyorum. Bugün kendimi inanılmaz yordum. Keşke parça parça yapsaydım dedim.
Ah, sesim çok kötü ve burnum akıyor. Hapşırıyorum. Sanırım üşütmüşüm. Havalar da soğuk gidiyor zaten. Yapılacak daha çok şey var aslında ama inanın o kadar üşendim ki ve o kadar zor sundum ki dedim yapabilirsem yarın yapayım, yapamazsam da kalsın ya, ne yapayım, yapmayacağım yani. Ara tatildeyiz zaten, okulda yok bir hafta ama konuşamıyorum, farkında mısınız? Neyse, bu da videonun kapanışı olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyeyim. Umarım diğer <laughs> bir videoda hasta olmadan kendimi çok dinç bir şekilde hissederim ve o şekilde beni izlemiş olursunuz diyeyim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.